Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Harika Seko ile hapishanedeki Barry'den kaçıyoruz. Bu hapishanenin görevlisi Barry abimizden kaçıyoruz. Hoş geldin Serkan.
Merhaba arkadaşlar, hoş buldum.
Arkadaşlar hemencecik başlayalım.
Hadi başlayalım.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Serkan'cığım şimdi buradan kaçacağız kardeşim.
Efendim.
Daha önce yapmıştık.
Hop kaçalım.
Biz tekrar yapacağız. Yani gene nereye, neden buraya düştüğümüzü sormayın arkadaşlar. Hatta hatta siz sormadan ben cevabını vereyim. Biz Serkan'la Brookhaven oynuyorduk. Bir tane Ferrari gördük. Çok güzeldi. Bizim paramız yetmedi, alamadık. Biz de çaldık. <laughs> O yüzden de hapse düştük maalesef.
Sonra, sonra ne oldu?
Evet.
Osuruklu Barry bizi tekrar yakaladı.
Sonra lan bu adam, oha adam yolu kapatmış. He, aşağı düşüyordum az kalsın adamdan dolayı.
Hop hop.
Serkan o yüzden iki kere aşağı düştü galiba. Hadi gel Serkan, pime basacağım. Geldin mi?
Geldim.
Bastım pime. Hadi devam kardeşim. Uçma vakti. Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine, yani yorumlarda görüyorum. Hep diyorsunuz ki hapishaneden kaçın, hapishaneden kaçın, yok The Baby in Yellow oynayın, yok Huggy Wuggy oynayın. Sizin isteklerinizi çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yorumlarda yazmayı unutmayın ve buraları da izliyorsanız ve buraları da görüyorsanız izliyorum oyun doktorum falan.
Umut abi dur dur geliyor, dur geliyor.
Ne oldu? Lan ne oldu?
Lan geliyor geliyor.
Oğlum bana da geliyor. Dur, tuşa basmam lazım. Tuşa basmam lazım. Bastım vallahi, bastım vallahi.
Bastın mı? Bak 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 arkadaşlar bak.
Oğlum adam göbeğinden güç alarak geliyor Serkan.
Aa, lan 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 ben de
Lan aşağı düştüm. Evo yakalayacak beni. O osuruyor.
<laughs>
Zehirleyici toksik atık attırıyor. O kaçtım vallahi.
Allah.
Ben kurtuldum Serkan.
Vallahi ben de kaçtım, ben de kaçtım, ben de kaçtım.
Serkan ben kurtuldum. Arkamda mısın?
Arkandayım hemen.
Tamam gel kardeşim, geliyorsun böyle.
Hop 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 hop.
Hop karşıya atlıyorsun. Bak şimdi bir düş aşağı, düş aşağı. Düş lan, düşmedi be.
Ya.
Tüh be.
Ya.
Arkadaşlar düşüremedim arkadaşlar. Neyse. Devam edelim kardeşim.
Hop.
Nereye geldik?
Bura nereye ya? Tuvalet değil mi bura?
Evet tuvalete geldik. Ben burada bir delik açtırmıştım. Dur. Hemen bulalım onu.
Ya şurada şurada. Aa yok yok burada değil.
Aa burada burada.
Dur. Bak burada mı?
Ay Barry buraya girmiş Serkan.
Lan lan lan.
Neyse aşağı mı gittin? Dur geliyorum.
Aşağı düştüm.
Geldim kardeşim.
Of.
Evet şimdi parkurumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Ya arkadaşlar artık buradan o kadar çok kaçtığımız için ezberledik artık.
Hemen. Evet yani uslu sağlık kardeşim, buraların profesörüyüz biz, profesörü.
Umut abi kırdım tahtalara basma.
Prof Lan oğlum kırdın lan. Allah seni kahretmeye, burada kaldım sandım bir an. Dur ben de kırdım vallahi.
Bak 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 güzel bir poz, güzel bir poz.
Hop geçtim.
Hop.
Poz ver kardeşim, geliyorum yanına. Hop ben de poz vereyim, dur dur. Selamünaleyküm. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim. Bu arada bildirimlerimiz de açık değilse açmayı unutmayın.
Hadi gidelim.
Ve diğer videolarımızı da hemen şöyle yan taraftan izlemeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdi burada büyük topa ezilmemek için böyle kenarlara saklanıyoruz.
Evet. Ah.
Serkan geliyor.
Lan.
Serkan
Ho geçtim ben. Ben hileyim arkadaşlar.
içinden geçti. Demek ki aynı anda gelmiyor ikimize, ondan dolayı. Yoksa Serkan ölürdü.
Bak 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 bak. Hilemi izle, hilemi izle.
Bak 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 bak. Vallahi için anam top bozuldu lan sen içinden geçince. Neyse.
<laughs>
Tırman kardeşim yukarıya. Yukarıda bizi mükemmel şeyler bekliyor.
Umut abi dön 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 boş ver dön.
Neden? Ne oldu?
La karşıya bak bakayım ne olmuş.
Abu.
Oğlum bizden, bizden hızlı gelmiş.
Gardiyan. Lan bu, biz bunu az önce atladık. Oğlum adamı uyandırdın. Koş koş, çarkı çevirmemiz gerekiyor.
Aç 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 aç.
Koş koş koş. Çevir çevir çevir.
Koştum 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 koştum.
Çevirdim ben. Lan elinde meşaleyle geliyor. Allah'ım ya Rabbim kaç.
Aa, kaçıyorum kaçıyorum.
Kafana bineceğim, kafana bineceğim, koş.
Bin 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 bin.
<laughs> Kafana bindim valla. Hemen yukarı çıkalım. Ona bir buradan bir dil çıkartalım. <laughs> An göbeği kapıya takıldı. Bak hele arkadaşlar.
Ya osuran o mu hala?
Göbeği oraya takıldı. Evet kardeşim, yani ondan başka osuran mı var aramızda?
Ya affedersin de onda da ne şey varmış be.
Allah Allah. Kuru fasulye mi yemiş? Ne yemiş artık arkadaşlar, anlamadım ki.
Hadi gel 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 gel.
Zor zor zor. Bastır kardeşim, gitme vakti.
Bastım.
Basamıyorum.
Allah Allah, ben de basamıyorum. Ne oldu?
Lan bu ne? Bu ne?
<laughs> Gidiyoruz.
Tamam, yukarı çıkıyoruz.
Oha Umut abi.
Serkan'ın kafasına bindim. Dur Serkan, kıpırdama. Serkancığım kıpırdama. Evet arkadaşlar, Oyun Doktorum kanalına hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Unutma.
Ve Harika Seko kanalına da abone olun lütfen. Ve şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hop.
Kameralar şimdi bizi görüyor ama bizi bu ilacı içtikten sonra yakalayamayacak.
Umut abi bak. İçtim. Uf.
Patlama gücü. Woohoo! Uçuyoruz aşağı doğru. Arkadaşlar Sonic gibiyim aynı. Vampir gibiyim. Değişik bir Süper Sonic'ten de hızlıyız.
Süper Sonic'ten de hızlıyız.
Var ya, uçaklarla yarışabilirim şu anda. F on altı ile yarışacağım. Solo Türk'le yarışacağım ben Serkan.
Eee oha.
Aç yolu.
Ne yaptın Umut abi?
Ay, ne ya, Solo Türk'le yarışamam ben. Bence ben Solo Türk'ten daha hızlıyım. Ama Solo Türk can.
Hop hop hop. Oh. Ya Umut abi oha be.
Serkan hadi ben de ya ben de geğirdim ama seninki bir ayrı kötü kokuyor be kardeşim. Ciğerimiz delindi kardeşim, ciğerimiz. Nereye Serkan?
Hop hop hop.
Nereye?
Bak buradan gitmiyoruz mu?
Oğlum ne yapacağız oradan, dur.
La merdiven vardı burada.
Aa, merdiveni alacağız, dur. Tamam ben de geldim, ben de geldim. La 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 la.
Hop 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 hop.
Serkan kapıya sıkıştım. Allah <laughs> zor geçtim vallahi kapıdan.
<laughs> Ben ben buradan geçemiyorum biliyor musun?
Dur. Aha Allah, dur yanlış şeye tıkladım. Biri mesaj atmış. Mesaj atmış. Aha geldim. Geliyorum.
Allah! Lan tekte geçtim be.
Kara gözlüm.
İlk kez tekte geçtim be.
Bak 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 bak. Hoppa!
Hadi bakayım.
Umut Baba da tekne geçti arkadaşlar. Parkurumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi evet Serkan, senle yarışalım mı?
Umut abi dikkat et. He. Hadi yarışalım.
Tamam, bu parkuru ilk kim bitirecek? Hadi yarışıyoruz.
Tamam hadi.
Başladık arkadaşlar. Kıyasıya bir yarışma. Evet arkadaşlar, kazananın kanalına abone oluyorsunuz.
Tamam.
Kaybedenin kanalına da abone oluyorsunuz. Bence çok mantıklı. İki tarafta kazanıyor bu, bu noktada.
Allah.
Oğlum oradan oraya mı gidiliyormuş? Ana ben de yeni öğrenmiş oldum. Hehe. Serkan'ı geçtim. Önde ben varım. Koşuyorum. Parkur uzmanıyım. Burada ne var? Aha, vanaları kapatacağız. Vana kapatma ustası bana oyun doktorum derler. Hemen kapatalım arkadaşlar vanaları. Löp löp diye löp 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 diye löp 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 löp.
Ya ben seninle iddiaya girince hep yere düşüyorum.
Kardeşim bana yetişemezsin. Ben oyun doktoruyum, oyun doktoru. Boşuna mı demişler? Sen harika olabilirsin ama ben de doktorum yani, oyun doktoruyum. Adım çok güzel değil mi arkadaşlar? Oyun doktoru. Oyun doktoru.
Oyunun, oyunun tek adresi. Oyun doktoru.
Oyun doktorum. Benim adım oyun doktorum ve vanaları kapattım. Ay kızın çantası ne güzelmiş öyle. Seko.
Dur Umut abi dur, kız var burada.
Seko.
Senin yanına mı geleceğim bir de, biz onlayız.
Seko biraz geride mi kaldın ne kardeşim? Yetişemiyorsun galiba.
Ya Umut, Umut abi manita yaptım, çaktırmasana.
<laughs> Oğlum ne manitası, yürü hapishaneden kaçacağız diyorum, sen niye manita yaptım diyorum ya. Vallahi bu çocuk şapşal arkadaşlar. Hapishaneden kaçamayacaksan da diyecek ki abi Abi yardım et, hapishanede kaldım abi. Abi senin tankı al gel beni kurtar abi. Sana diyeceğim ki Serkan, Allah efendim?
Lan Umut abi. Senin tankın mı var?
Evet, senin yeni mi haberin oldu?
Evet. Ah, lan lan lan.
Nasıl kardeşim, Roblox'tan kazandığım paralarla tank aldım ben. Aşağıda otoparkta duruyor.
Oo.
Üstünü kapattım ki komşular çizmesin diye.
Tanka mı?
Yok, kendi arabalarını. <laughs> Ne kadar komik. Neyse, hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Galiba ben Serkan'dan bayağı bir öndeyim. Bakayım, ben on dokuzuncu parkurdayım. Serkan bayağı bir geride. <laughs> Arkadaşlar evet, yeni parkurumuza da geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız yeni video. Anam babam, senin ne işin var? Abo aşçı geri.
Beni de bekle, beni de bekle.
Oğlum bu adam hem gardiyan hem aşçı hem taşçı hem başçı. Bu adam lan ne kadar maaş alıyorsun sen? Sen bayağı para kazanıyorsun demek ki.
Hem katil.
Allah. Bom. Bam. Şapla yedi. Şapla yedi. Sana tavayla bana vurursan var ya seni döverim. Aa, kafama vurdu şerefsiz. Koca göbekli. Lan atmasan lan nimeti. Atıyor bak. Lan öl lan. Öl artık. Allah'ım arkadaşlar çok az canı kaldı. Öldürmek üzereyim. Öldürmek üzereyim. Ve son vuruş. Ve son vuruş. Ve yuppi.
Umut abi.
Oğlum öldüm lan.
Neredesin?
Patladım lan. Ha ben buradayım Seko. Sen şimdi onu öldür.
Allah dur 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 geliyor.
Sana mı vurdum lan? Dur dur dur. Sana vuracağım. Sana vuracağım. Dur vuramıyorum. Ben... Lan niye vuramıyorum lan?
Lan Umut abi sıkmasana.
Serkan'a sıktım arkadaşlar, gördünüz mü? Neyse Serkancığım, sen bu parkurları geçersin kardeşim, ben aşağı doğru gidiyorum. Allah'a emanet ol. Hemen aşağı doğru yuvarlanalım arkadaşlar. Şimdi buradan bir şöyle bir lülülülülülül dizimi kafamı vurdum, canım hiç acımıyor. Hop. Uzay üstü güçlerimle kendimi düzelttim. O yüzden devam edelim.
<laughs> Takılı kaldı, takılı kaldı.
Ne takılı kaldı?
<laughs>
Oğlum adamı baga sokmuşsun lan. Kafasına vur, canı gitmiyor, kafasına vur.
Vuruyorum vuruyorum.
Seko vurmuyorsun ki sen adamı takılı bırakmışsın da sen de yapamıyorsun abim ya. İyi, iyi. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz.
Ölmüyor.
Şimdi uçma vakti. Ben buraların ustası olduğum için bu lazerlerin arasından çok rahat geçebileceğimi düşünüyorum. Hop kardeşim, birinci lazerden başarıyla geçtik. Şimdi sıra ikinci lazerde. Evet, mükemmel bir geçiş. Sıra üçüncü lazerde ve az kaldı, az kaldı.
Hadi bakayım.
Geçiyorum ve dördüncü lazeri de mükemmellikle geçiyoruz arkadaşlar.
Helal.
Parkurumuzun neredeyse, neredeyse sonuna geldik. Şimdi parkurumuzun kalan kısmında üç tane metal parça bulmamız gerekiyor. Evet, o üç metal parçayı ne yapacaksınız derseniz karnım biraz acıktı, onu yiyeceğim dermiş. Şaka yap. Bu üç metal parçayı böyle alıyoruz. Aşağı doğru atıyoruz. Aşağı doğru attıktan sonra biz de aşağı atlıyoruz ve bir tanesini alıyoruz.
Bir tanesini böyle koyuyoruz. Köprü yapıyoruz arkadaşlar. Anlayanlarınız vardır bence. Şu an diyorsunuz ki oyun doktoruma bak. Oha çok zekice. Evet ben zekiyim. Biliyorsunuz ki buralardan kaçmak benim ustalık alanım.
Arkadaşlar asıl prolar orayı tek şeyle geçer.
O yüzden ya neyle geçer?
Demirle geçer. Tek demirle.
Hadi geç lan. Hadi geç lan tek demirle.
Tamam bekle bekle.
Geç lan tek demirle.
Bekle.
Tamam sen tek demirle geç. Tamam mı?
Tamam.
Bir dakika doğru söylüyorum. Tek demirle geçilebiliyor.
Lan ne oldu?
Duygularım darmadağın. <laughs> Arkadaşlar yanlış. Aa Serkan da uçuyor. Serkan.
Oha o ne lan?
Oha lan Beri. Ne yapıyorsun lan? Manyak. Allah'ım kollarını vurmam lazım arkadaşlar.
La bak Umut abi.
Dur.
Beri polis oldu yetmedi.
Kollarını vuracağım. Anam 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 ateş ediyor. Manyağa bak ateş ediyor. Dur. Kırdım kolunu. Kırdım kolunu. Kolunu kırdım. İkinci kolu kaldı. Sen şimdi ölmedin mi Beri? Seni öldürmedim mi Beri? Allah'ım yukarı gitti meyve. Meyveleri araya verdik birazcık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallediyoruz. Ölmek üzere. Evet. Son bir vuruş hakkı kaldı. Son bir tane. Goodbye. Öldün mü lan? Ne oldu lan tırşık? Hoppa. Patlama vakti Beri. Senin de sonun geldi kardeşim. Hadi Serkancığım ben gidiyorum kardeşim. Allah'a emanet ol.
Geldim geldim beni de bekleyin, beni bırakacak mısınız?
Yok kardeşim sen sen bir sonraki sefere gelirsin. Ben bu arabayla gidiyorum. Sen artık bir sonrakini... Lan bu ne ya? E'ye basıp duruyorum ya. Allah Allah. Sen bir sonraki arabayı kullanırsın kardeşim. Adios amigos. Arkadaşlar Beri'den kurtuldum. Hapishaneden de kaçıyorum. Serkan da artık bir sonraki arabayla gelir. Arkadaşlar videomun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay.
Bay bay.